Varmış. Varmış.
Kavacık'taki facianın görüntüleri, hafızalar hala çok taze.
Yanan otobüs özel halk otobüsü. İnşallah kimseye bir şey olmamıştır.
Bir halk otobüsü kontrolden çıkarak bariyerlere çarpmış, ardından alev topuna dönmüştü. Her şey saniyeler içinde olup bitmişti. O faciada tam 4 yolcu hayatını kaybetti. Faciadan 5 ay sonra savcılık soruşturması tamamlandı. Savcı otobüs şoförü hakkında ölüme neden olma suçlamasıyla dava açtı ve tam 22,5 yıl hapis cezası talep etti. İstenen cezanın bu kadar yüksek olması önemli bir ayrıntıya dayanıyordu.
Kazanın ardından otobüsten alınan numuneler Ege Üniversitesi'ne gönderildi. Gelen raporlar araçta 10 numara yağ kullanıldığını gösteriyordu. O rapor üzerine şoför hakkında fazladan 7,5 yıl hapis istendi.
Oysa kazadan sonra şoför 10 numara yağ iddiasını kabul etmemişti. Hatta savcıya yakıt faturalarını göstermişti. Savcı o faturalara rağmen bilirkişi incelemesi istedi. Gelen rapor otobüste solvent karışımlı 10 numara yağ kullanıldığını ortaya koydu.
İnşallah kimseye bir şey olmamıştır.
10 numara yağ yanıcı özelliği hayli yüksek bir madde. Yollarda meydana gelen pek çok facia 10 numara yağdan kaynaklanmıştı. Ama yasak olmasına rağmen birçok araçta hala kullanılmaya devam ediyor.
10 numara yağ kullanılıyor.
Evet.
Kullanılıyor mu sizce?
Kullanılıyor tabii ki.
Kullanan çok mu?
Çok.
Çok.
Tabii nakliye firmaları kullanıyor.
Kullananlar var. Niye kullanmasınlar? Nakliyecilerin hepsi kullanıyor.
Otobüsçüler?
Otobüsler de kullanıyor. Kullanmayan, ben kullanmayan diyenin insana inanmam.
İşte bu beyefendi de söylediği gibi kullanmayan insana inanmam diyor. Ne kadar büyük bir tehlikeyi yaşadığımızın aslında ispatı da işte bu.